Herkese merhabalar. Bugün dedim ki Lola ile beraber size yeni kedi sahiplenecekler için bir rehber yapalım ve kedimiz bizim günlük ne kadar zamanımızı alıyor? Ondan bahsedelim. Çünkü aslında bakacak olursak kedilerin bakımı köpeklerin bakımına göre oldukça kolay. Kediler bizim hayatımızı oldukça kolaylaştırıyor ama tabii ki kedi bakımı da zaman istiyor, enerji istiyor ve para istiyor. Hemen bunlardan bahsedeyim çünkü bunları bilmeden kedi sahiplenip sonra hmm, bu kedi benim çok vaktimi alıyor, ben bakamıyorum deyip sokağa bırakmaktansa bunları baştan biliyor olmakta fayda var. Evet, başlıyorum. Birincisi, kedimizin tabii ki besleniyor <laughs> olması lazım. Kedimize her gün mama veriyor olmamız lazım. O yüzden mama kabı ve su kabını her gün tazeliyor olmamız lazım. Ben Lola'yı serbest besliyorum. O yüzden mama kabı her zaman dolu. Ama eğer kedinizi serbest beslemiyorsanız, belirli bir yemek saati varsa o saatte mutlaka mamasını kedimizin veriyor olmamız lazım. Mama ve su demişken kedimize ihtiyaç olması durumunda kedi çimi ekmemiz veya ona malt veriyor olmamız gerekeceğini de hatırlatayım. Tabii burada <laughs> bak yere düşüyor ödülleri. Tabii burada mama ve su kabından bahsetmişken bu kapların temiz de olması lazım. Özellikle su kabının her gün yıkanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü kediler temiz su kabından temiz su içmeyi tercih ediyorlar. Öbür türlü su içme miktarı azalıyor ve bu kedinin sağlığı, böbrek sağlığı için özellikle, ki birçok kedi genetik olarak da yatkın. Gel, gel. Böbrek sağlığı için çok önemli kedimizin düzenli su içiyor olması. Değil mi Lolacığım? O yüzden de su kabını her gün yıkamakta fayda var. Mama kabını her gün yıkamasak da onu da sık sık yıkamamız gerekiyor. Çünkü yıkamazsak bakteri üretiyor. Kedimizin sağlığı için onu yıkıyor olmamız önemli. Peki mama, su, suya geldi tuvalet. Kediler aslında bize çok büyük bir iyilik yapıyorlar. Tuvaletleri gidip kumuna yapıyorlar. Yani biz köpeklerde olduğu gibi kedimizi devamlı dışarı çıkarıp gezdirmek zorunda kalmıyoruz. Bu kedicikler madem bize böyle büyük bir iyilik yapıyor, bizim de onlara iyilik yapıp kum kaplarını temiz tutuyor olmamız lazım. O yüzden kumlarının düzenli her gün temizleniyor olması ve hatta kumu kirlendiği zaman o kumun tamamen atılması, kum kabının yıkanması yerine tamamen temiz yeni bir kum koymamız gerekiyor. Bu arada bana çok sık gelen sorulardan bir tanesi de kedimizin tuvaletin kumunu ne sıklıkla değiştirmemiz lazım. Aslında bu tamamen göreceli bir <laughs> kavram. Kum ne zaman kirlenirse o zaman değiştirmek en faydalısı. Paketlerin üzerinde bir ay yazıyor ama birçok faktör kumun daha hızlı kirlenmesini veya daha uzun süre kirlenmeden kalmasını sağlayabiliyor. Bunlar nedir? Birincisi kumu düzenli temizliyor olmak. İkincisi havanın sıcak olmaması. Sıcak havada daha çabuk kirlenip daha fazla bakteri üretebiliyor.
Gibi faktörler. Yani kumun kirlendiğini düşündüğünüz zaman değiştirmek bence en ideali. Bazen bir aydan daha önce değiştirmek gerekiyor. Bazense bir aydan daha uzun olabiliyor bu süre. Peki geliyoruz, devam ediyoruz. Günlük neler yapmamız lazım? Kedimizi özellikle Lola gibi uzun tüylü bir kedi ise her gün minimum on beş dakika taramamız gerekiyor. Çünkü taramazsak bir, o tüyler etrafa dağılıyor. İkincisi yalanırken onları yutuyor, sonra da kusuyor. O yüzden de kedimizi her gün düzenli taramamız lazım. Ayrıca taradığımız zaman hem tüylerine daha iyi geliyor, hem oradaki e, deri altı kan sirkülasyonuna faydası var gibi başka bir takım faydaları da var taramamızın. Ve oyun oynamamız. Kedimizle her gün oyun oynamamız lazım. Çünkü biliyorsunuz bu minikler doğal avcı. Ama evde yaşadıkları sürece avcılık yapamıyorlar. O yüzden o enerjilerini atabilmeleri, oyun oynamaları, oyun oynarken o avcılık hissini yaşamaları lazım. Ben Lola'yla günde iki kez on beşer dakika gibi, bazen geçiyor on beş dakikayı, ben on beş dakika zannediyorum ama yarım saati geçtiği oluyor. Günde iki kez oyun oynuyorum. Evet, başka neler yapmamız lazım? Biliyorsunuz kediler aslında kendi kendine yetebilen canlılar gibi gözüküyor ama hiç de öyle değiller. Oldukça sosyal canlılar, yalnız olmaktan hoşlanmıyorlar, evde bizimle beraber olmayı daha çok seviyorlar. O yüzden aman ben kedi sahiplendim, ne kadar vaktim olacak, o evde tek başına otursun, ben işte uyumadan uyumaya eve gelirim fikri bir kediyle yaşam için uygun bir fikir değil. Evet, başka neler yapmamız lazım? Düzenli dişlerini fırçalamamız lazım kedimizin her gün. Biz mesela Lola'yla biraz geç de olsa diş fırçalamaya başladık ki kediler genelde diş fırçalamasından çok hoşlanmıyorlar. Kedimizin ırkına göre değişkenlik gösteriyor ama kimi kedilerin düzenli kulak, kimi kedilerin düzenli göz temizliğine ihtiyacı olabiliyor. Onu da belirteyim. Eğer kedinizin tırnaklarını kesiyorsanız veya kestiriyorsanız, bu da düzenli yapılan bir kedi aktivitesi, tırnak kesmek veya kestirmek. Ben Lola'nın tırnaklarını kestirmiyorum. Kendi kendisine törpüleyerek tırnaklarını kısaltabiliyor. Bu tabii ekstra bir şey ama ben bir de camda kuşlara mama koyuyorum. Çünkü Lola kuşların gelip mamasını yemesini seyretmeyi seviyor. Evde bir aksiyon, bir macera yaşanıyor. O yüzden benim artı bir de dışarıda kuşlara yem koyma işim var. Yani bunları tek tek saydığımızda aslında hepsi kısa vakit alacak, çok vakit almayacak işler ama toplanınca bir vakit alıyor. Bu arada kedi kaynaklı evde temizlik daha artıyor. Yani çünkü kedimizin tüyü döküldüğü için, etrafa kumu saçıldığı için veya bazen kediler tüy yumağı kusabiliyor. Kustuğu için daha fazla temizlik yapmamız gerekecek. Yani artı bir temizlik süresi de hayatımıza girmiş oluyor kediyle beraber.
Aynı şekilde temizlikten bahsetmişken kedimizin oyuncaklarını ve yattığı yatağı da arada düzenli yıkıyor olmamız lazım. Çünkü onlar da kirleniyor, bakteri üretiyor. Onları da temizliyor, yıkıyor olmamız gerekiyor. Tabii ki bunların yanında kedimizi sevmeye de vakit ayırmamız lazım. Kedimizin sevilmeye de ihtiyacı oluyor. Her kedi bunu farklı gösteriyor. Kimi kediler kucağımıza gelip mır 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 orada takılmayı seviyor. Lola gibi kediler de mesela kucağa değil, kucağıma gelmeyi sevmiyor ama yanımda olmayı, yanımda yatıp kendisini orada sevdirmeyi tercih ediyor. Bir de kendi istediği zaman <laughs> sevdirmeyi tercih ediyor. Yani kedimizi sevmek için de, ona olan ilgimizi göstermek için de vakit ayırmamız gerekiyor. Bu arada kedimize ben evde kendim ensesine damlatarak yapıyorum. üç ayda bir iç parazit için, bu çok önemli, bizim sağlığımız için de kedimizin sağlığı için çok önemli. İç parazit ense damlası yapılması lazım. Bunu veterinerde yaptırabilirsiniz. Kendiniz evde de yapabilirsiniz. Bu arada şöyle düşünmeyin, ama bu kedi evde oturuyor, iç paraziti nereden bulacak? Veya pire, bu kedi nasıl pirelenecek, nereden pirelenecek? Hiç öyle düşünmeyin çünkü dışarıdan biz taşıyoruz. Bazen ayakkabımızla, bazen bir şekilde dışarıdan kedilere iç parazit de pireyi de maalesef biz taşıyoruz. O yüzden düzenli iç parazit kesinlikle ense damlası veya iğne olarak da yapılıyor ama ben ense damlasını tercih ediyorum. Kedinin sağlığı için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Düzenli iç parazit yapılması lazım. Evet, iç parazit demişken veteriner ziyareti de. Kedimizin aşıları için veterinere gitmesi, kontrolleri için veterinere, bu arada bir tüy uçuşuyor havada, kontrolleri için veterinere gitmesi gerekiyor. Buna da vakit ayırabiliyor olmamız lazım. Veterinere tabii ki çok sık gitmiyor. Yani ilk yavruyken sahiplenildiğinde böyle birkaç tur veteriner aşı faslı var. Ondan sonra senede bir. Mesela kedimizin diş taşlarını da temizletmek gerekebiliyor. Kontrole gittiğinde zaten veteriner hekim bunun bilgisini verecektir. Diş taşlarını temizletme veya tırnaklarını kestirme, biraz önce söylediğim gibi sebeplerle kedimizi veterinere de götürmemiz gerekiyor. Evet, aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Eğer unuttuğum maddeler de varsa lütfen yorumlara yazın, eksik kalmasın. Hepinize çok çok güzel bir gün dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.